Bismillahirrahmanirrahim. Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha, daha doğrusu yeni bir canlı yayınla, canlı yayınla daha karşınızdayız. Brandula demiş ki burada geçen bir dakika gerçek hayatta üç saate tekabül ediyor. Yani tekrar belirteyim, bu benlik bir şey değil. YouTube yani yayını başlatmak için bazı prosedürleri hallediyor. O da iki üç dakika sürüyor. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İnşallah güzel bilgileri, yeni, taze, sıcak gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Trabzon yine bildiğiniz gibi çok sıcak. Rayyan Baniya bu gece saat sıfır sıfır on beşte Trabzon'da olacak. Kendisini havalimanında karşılayacağız inşallah, bir aksilik olmazsa, Allah nasip ederse. Ee, bence önemli bir hamle Rayyan Baniya. En önemli şeyi de bildiğiniz gibi yerli statüsünde, şunun yakası çok açık mı ya? Yerli statüsünde oynayabiliyor olması Trabzonspor'un elini çok rahatlatacak. Çünkü zaman zaman sakatlıklar oluyor, sıkıntılar oluyor. Birazdan bahsedeceğiz. Belki Uğurcan Çakır durumu olabilir. Ee, bu yüzden Rayyan Baniya transferi önemli. Trabzonspor Karagümrük'ten bu oyuncuyu bonservisiyle e, birlikte transfer etti. Rakamı henüz, yani ödenecek bonservis rakamını henüz teyit edemedim arkadaşlar ama e, Trabzon Verona Kulübü tabii kendi payını Karagümrük Kulübü'nden talep ediyor. Bu onların arasındaki bir durum. Oyuncu zaten İstanbul'da Trabzonspor için sağlık kontrolünden geçti. Hatta formayı giydi. Kapa'da açıklama yapıldı. E, Rayyan Baniya e, bu akşam sıfır sıfır on beşte gelecek. Zaten antrenman yemiş, maça çıkmış bir oyuncu. Herhangi bir eksikliği bulunmuyor. Galatasaray maçı on birine çıkar mı? E, yani bu diğer oyunculara biraz şey olabilir. Böyle bir şey olacağını sanmıyorum ama kadroda olacaktır. Galatasaray maçının kadrosunda. E, Nurullah Karagöz diyor ki Yunus Bey, Baniya'da sorun çıkmış diyorlar. E, Baniya'nın konusu Karagümrük Kulübü ile Verona Kulübü arasında şu an itibariyle. Onlar bir sonraki satıştan pay maddesi var. Bu tür konularda biliyorsunuz e, satan kulüp genelde muhatap olunuyor. Ama tabii e, sıkıntı çıkarmaya çalışıyor olmaları Verona'nın tabii kendi bileceği bir şey. Da e, şey vardı. E, söylemiştim oyuncunun menajeriyle kulüp görüşecek diye. Henüz e, Dinamo Zagreb kulübü hala bu oyuncuyla ilgili gör, e, net kararını vermedi. Ben bunu Trabzonspor cephesine sordum. Onların cevabı net bir şekilde şöyle: bizim oyuncuyla alakalı bir durumumuz yok. Kulübün cevabını bekliyoruz. Kulübün cevabı geldiğinde biz oyuncuyu getirmeye hazırız diye. Şu an itibariyle Petkovic'in e, Zagreb'in vereceği cevap halen bekleniyor ama tahminim, yani siz de bunu aşağı yukarı her zaman kestiriyorsunuz zaten. Cumartesi günü e, büyük ihtimalle e, oyuncunun maçı var ve bu maçı oynatmak isteyecekler. Ama burada Zagreb'e de çok kızamıyorum çünkü şöyle anlatayım e, size müsaadenizle. Çünkü eğer Zagreb Şampiyonlar Ligi'nde A E K yener turu geçerse yani yirmi milyona yakın para alacak. Yani bunu istemesi çok normal.
E, o yüzden ama şu an hala Petkovic ile ilgili e, gelmedi. Sadece Petkovic değil, Livakovic ve Ivanusek'i de bırakmadı hala Zagreb. Dediğim gibi bugün o görüşmenin detayıyla ilgili bir şey alabilirsem onu paylaşacağım e, sizle. E, son dakika gelişmesi dediğim olay için aslında burada şeyim. E, Tacikistan'a da selam olsun. E, neden son dakika gelişmesi yazdım? Çünkü zaten bu videoların konunu birçoğunuz biliyorsunuz. Son dakika gelişmesi şu arkadaşlar. Dün akşam ne söylemiştim? Batista Mendy için Trabzonspor üç milyon avronun üzerine çıktı demiştim. Şu an itibariyle Trabzonspor'un bonuslarla birlikte teklifi dört milyon avroya yaklaştı arkadaşlar. Bu e, Trabzonspor yönetiminin şu ana kadar herhangi bir oyuncu için verdiği en yüksek rakam. İnanılmaz bir rakama çıktılar. E, ama tabii oyuncunun potansiyeline çok inanıyorlar. Hem scout ekibi hem teknik ekibin tamamı Batista Mendy'nin transferinin gerçekleşmesini istiyor. Yönetim de buna çok ciddi bir çaba sarf ediyor. Yani dört milyon avroya kadar çıktılar şu an itibariyle. Çok ciddi bir e, rakam bu. Şimdi e, Angers'in cevabı beklenecek. Yani ciddi bir seviyeye çıktı Trabzonspor. dört milyon avro da bayağı bir e, seviye. Bakalım Batista Mendy ile ilgili buradan nasıl bir cevap gelecek. Arijan Ademi ile ilgili olarak da Trabzonspor e, bu oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Burada pazarlıklar sürüyor. Oyuncuyla da e, pazarlık devam ediyor. Çünkü oyuncunun da bir sözleşme beklentisi var. Orada da pazarlık sürüyor. Ben e, Arijan Ademi transferinin olma ihtimalini görüyorum. Çünkü hoca geldiği andan itibaren istiyor bunu. E, Batista Mendy yani potansiyelli bir oyuncu. E, eğer transfer edilirse bir sonraki satış ihtimali de var. Bence yani şu an Petkovic'e verilen rakamın bile üstüne çıktı. Yani Batista Mendy için Trabzonspor. Başka e, Baniya için takas değil. Yani şu an direkt bonservisle Trabzonspor aldı ama rakamı inanın bilmiyorum. Yani bayağı zorladım ama öğrenemedim. Vallahi askere gittiğin dönemde bile ta Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ya az önceki için de kusura bakmayın. Ya beni artık alıştınız. Siz de alıştınız. Ben biraz böyle takılıyorum. Yani yorumlara filan. Bunları aşacağız inşallah zamanla. Yok, Hakan abi ve Giray'ın verdiği bilgi Verona'nın e, şeyle alakalıdır. Karagümrük'le ilgili sorunudur. Dediğim gibi bu akşam inşallah oyuncu gelecek. Biz de onları size aktarmaya çalışacağız. Ee, başka ne ne iyi merak ediyoruz? Neyi konuşabiliriz? Siopis ile ilgili yapılan sözleşme feshi çok iyi. Yani bayağı iyi şartlarda anlaşıldı Siopis'le ama Siopis'in de bu anlaşmayı kabul etmesi çok enteresan. Yani Yunanistan'da bir takıma gittiğinde, ama Süper Lig tabii, takıma gittiğinde Trabzonspor'u tazminat ödemesi, hani diğer ülkeleri anlarım da Yunanistan'ı şaşırdım açıkçası.
Hah, Uğurcan konusunu konuşacaktık. Muhammed Ali Kazazi'yi hatırladı, hatırlattı. Ee, arkadaşlar Sevilla Trabzonspor Uğurcan Çakır'la ilgilendiğine dair bir mektup gönderdi. Bunun anlamı şu şekilde. Sevilla diyor ki biz bu kalecinizle ilgileniyoruz. Ee, siz bununla ilgili beklentiniz nedir? Yani ne kadar bonservis düşünüyorsunuz? Ne kadara e, buna bırakırsınız diye. Ben Galatasaray maçı öncesi Trabzonspor'un bu oyuncuyla ilgili bir geri dönüş yapacağını düşünmüyorum. Yani e, Galatasaray maçı oynanır ancak bunun ardından Sevilla'ya bence e, cevap verecektir. Bu süreci bekler Trabzonspor ama Sevilla ile rakam nereye kadar çıkar? E, on milyon avroya kadar çıkar mı bilmiyorum. E, şu an o, o seviyelerde mi rakam bilmiyorum. Çünkü bir rakam yok ortada. Sevilla fiyat soruyor şu anda. Bu fiyatın geri dönüşüne göre bir rakam çıkacak onlarda. Böyle pazarlık başlayacak. Ee, bir de dün Bakasetas'la ilgili söylediğim bir cümle vardı. Sosyal medyada bence çok yanlış yayıldı Bakasetas'la ilgili e, kurduğum cümle. Ben Bakasetas sözleşmeyi kabul etmedi demedim. E, kullandığım cümle aynen şu şekildeydi. Sonra yayını da dinledim birkaç kere. Çünkü Twitter'a bu şekilde yayıldı. Bakasetas henüz sözleşme e, olayını kabul etmedi. Çünkü arada rakamsal farklılıklar var. Bu. Buradaki o henüz atlandığında veya Bakasetas yani cımbızla çekip Bakasetas sözleşme teklifini kabul etmedi denildiğinde bu çok farklı bir etkileşim getiriyor ve çok farklı bir anlama gidiyor. Ama ben böyle bir cümle kullanmadım. Onu söyleyeyim. Ee, Uğurcan Çakır'ı bilmiyorum yani bu saatten sonra satınca da kaleci de bulmak zor. Baniya yerli kontenjanı da biraz rahatlatıyor Trabzonspor'u. Eğer Uğurcan Çakır satılırsa kaleci yabancı olur mu? Bir transfer yapılır mı? Bilmiyorum ama e, bu saatten sonra hangi bir rakama gidilir bilmiyorum. E, Aytaç, Koita ve Canni ile ilgili maalesef herhangi bir gelişme yok. Bu arada şu notu unutmayalım. Hakan abi biz e, Kasım Adams transferi gerçekleşmediğinde paylaşım yapmıştık. Demiştik ki eskiden de teklif yapılan bir oyuncu yeniden geri dönüş yaptığı için e, transfer beklemeye alındı diye. E, ama isim bulamadık. İsmi ilk Hakan abi bulmuştu. Hakan Yoloğlu ve o e, söyledi ya, canlı yayında da söylemişti. Ya, tweet atmıştı e, Baniye diye. Onu da tebrik ederim burada açıkçası. Yani Kaan Moradoğlu, Onur Çevikalp e, şey var. Muhammed Taha Tepe var. Kaç transfer daha gelir? Hah, bir de o var. Bak güzel. Böyle soru sorulunca e, Görkem diyor ki abi sohbetinden yorumlara bakmıyorsun. Önceden bakıyordun abi. Abi yorumlara baktım mı dikkatim dağılıyor ve etkileniyorum. O yüzden Görkem herhangi bir sebebi yok bunu. Birazdan soru cevap bölümüne geçersek inşallah orada e, bakarım. E, bu arada teknik direktör Nenad Bjelica yarın saat on birde onda bir basın toplantısı e, düzenleyecek. Bu, bu basın toplantısında da ben hem oyun planı ile ilgili hem de transfer çalışmalarıyla ilgili bazı açıklamalar yapmasını bekliyorum açıkçası. Ee, şimdi nerede kalmıştık? Ha işte bak Görkem böyle oluyor işte.
Heh. En az iki orta saha transferi bekliyorum şu aşamadan sonra. Bir tane forvet transferi olacak. Bir tane kanat e, transferi bekliyorum. Ama bir tane de sürpriz bir mevkiye bir transfer daha olacakmış. Bunun da e, yani nasıl söyleyeyim, iki şık var elimde. Bir tane yirmi iki yirmi dört yaş aralığında bir orta saha oyuncusu var. Bir tane de otuzlu yaşlarda bir hücum oyuncusu var. Hangisi olacak bilemiyorum. Yani isim de çok var ama hangisini teyit edemedim. Bakın iki ihtimal. Bir yirmi iki yirmi dört yaş aralığında bir orta saha oyuncusu, bir tane de otuzlu yaşlarda bir tane hücum oyuncusu. Bunlardan hangisi olacak, hangi isim olacak bilmiyorum. Bunu tabii öğreşme, öğren, e, öğrenmeye çalışıyoruz. Baniya'nın ilk on bir olacağını sanmıyorum Okan. Yani çünkü Benkovic ve Denswil şu anda sağlıklı. Onlar takımla uzun zamandır kampta. O yüzden böyle bir şey girmezler diye düşünüyorum. Sürpriz mevki bilmiyorum ama iki tane ihtimal söyledim size. Avusturya'ya da selam olsun. Ee, şimdi bir kısa soru cevap yapıp topa-, toparlayalım. Doğru. Yani o sürpriz dediğim oyuncuyla ilgili bir mesafe kat edildi ama ismi bulamadıktan sonra bir anlamı yok ki. Yani ben şundan da şu isim diyemiyorum size. Ona orada sıkıntı var. Fatih Kaba hoş geldin, eyvallah. Uğurcan'ı konuştuk. Orta sahaya iki tane, yani biri e, sekiz, biri altı numara, o tarz transfer bekleniyor. Granit Xhaka, Xhaka'yı söyledik dün. E, dün akşamki yayında söylemiştim. E, ismi listede olan bir oyuncu ama henüz bir hamle yapmadı Trabzonspor. E, Safa Maraba diyor ki abi sponsor ve projeler hakkında bilgi verir misin abi? Verelim. Haftaya e, stadyum sponsorluğunun lansmanı planlanıyor. Henüz tarihi tam kesinleşmedi. E, bir de bir milyar T L'lik projenin tanıtımı yapılacak. Bununla ilgili detaya giremiyorum. S P K konusu cidden biraz sorun olabiliyormuş. Onu araştırdım. Çok fazla detaya giremiyorum. Çünkü orayı bağlayan bir konu. Ayrıca bir tane on beş milyon avroluk bir sponsor durumu var. E, orası henüz çözüme kavuşmadı. on beş milyon avroluk e, sponsorluk konusunda çözüme kavuşturuyorlar. Fernandez'le ilgili yarın hocaya soru soracağız arkadaşlar. Yani notlarım arasında var. E, Fernandez'in durumu nedir, bu oyuncuyla ilgili planlamanız nedir diye yarın hocaya sorumuzu yönelteceğiz. Kendisi e, cevap verecektir diye düşünüyorum. Eyvallah Mustafa Berkan'a. Sakarya'ya da selam. Yani Şafak Anıl sözlü bir teklif var mı bilmiyorum. Ben duymadım. O yüzden çok bir şey söyleyemem. Campbell'ın çok yüksek rakam talep ettiğini söyledim ama Trabzonspor istiyor oyuncuyu. Makota ile ilgili henüz bir yeni bir gelişme yok. Baniya bu akşam sıfır sıfır onda Trabzon'a geliyor. Onurcan Piri duymadım çünkü daha Uğurcan yani ayrılıyor gibi bir durum yok. Yani Uğurcan ayrılırsa belki bu isimler konuşulur.
Rakitic yok, duymadım abi. Petkovic'i konuştuk e, zaten. bin dört yüz on dört beğenimi var. Vallahi beğenir, beğenirseniz mutlu olurum. Daha fazla kişiye ulaşır. Çünkü YouTube bu şekilde çalışıyor algoritması. Galatasaray maçı sonrası inşallah Adem abiyle bir yayın yaparız. Ee, vallahi Yesku'yu sponsor olmadan gelmez. Yesku'ya sponsor olması lazım birilerinin. Baniya'da pürüz yok arkadaşlar. Pürüz yani Karagümrük'le Verona arasında bir pürüz var. Oyuncu bu akşam geliyor Trabzon'a. Yok, Galatasaray maçına kadar iki isim daha zor gözüküyor. E, bilmiyorum, net değilim. Oy Baniya Baniya neredesin Haniye? Yunus Akgün yok, duymadım hiç. Ya Galatasaray bırakmaz Yunus Akgün'ü bize. Yani hangi şartta bırakacak? Avrupa'dan bir sürü isteyeni var. Ha, Hakim Ziyech'i de almışlar. Basketbol takımı için Türkiye Basketbol Federasyonu'nun yanıtı bekleniyor. Ee, Trabzonspor ikinci ligde bir takımla katılmak için başvuruda bulundu. Ee, Basketbol Federasyonu'nun resmi yanıtı bekleniyor şu an itibariyle. Visca ve Larsen'den hoca memnun. Yani kampta da memnundu. otuz yaşındaki Afrika, ben Afrikalı diye bir şey demedim. otuz yaşındaki bir oyuncu dedim. Ülke ülke paylaşmadım yani. Emre Demir Fenerbahçe'nin oyuncusu. Nasıl düşüneceksin ki? Ya yabancı sayısı ne olacak? Koita ile Canini ile işin sonunda eğer takım bulamazsalar e, fes olacak yani. Ya Olunga, Onuachu, Enmase böyle bir, bir sürü isim var ama yani bunları teyit almadan paylaşmak çok mümkün değil. Yani şu an o tarz olabilecek üç dört tane isim sararım. Tabii Nurali Bani'ye gelince şu an iptal. Visca Galatasaray maçına yetiştirilmeye çalışılıyor ama bence çok zor. Ransford Yeboah'ı ben sosyal medyada gördüm arkadaşlar. O yüzden onunla bir bilgim yok.
Şey yapalım. Burada sonlandırayım ya. E, Mesango ismini duydum. Zaten burada ilk ismi söyledik Mesango ismini ama Mesango gelmiyor Türkiye'ye. Avrupa'dan teklif bekliyor. Akşam e, saat sıfır sıfır on gibi Baniya gelişini inşallah canlı olarak yayınlayacağız. Belki Hasan'la orada bir canlı yayında yaparız sizin için nasip olursa. E, şimdilik burada sonlandırayım. Hoca basın toplantısını on beş günde bir yapıyor. Bu bir standart. Villarreal değil, benim duyduğum takım Sevilla. Villarreal ayrıca var mı bilmiyorum. Mesela Almeida da kaleci aldı. Almeida kaleci almadan önce o da Uğurcan'la ilgileniyordu ama biraz pahalı geldi Uğurcan onlara. Ya Okan biraz takılıyorum ama bundan sonra söz biraz daha dikkat edeceğim bu yorumlara özellikle. E, takılıyorum, farkındayım. Biraz dikkat edeceğim bu konuda. Tamam, burada sonlandıralım. Akşam nasipse e, dediğim gibi e, oyuncunun gelişinde Ekrem yok. Galatasaray maçına aynı kadroyla çıkmayız. Bence bir değişim olur ama ne olur bilmiyorum. Maça bir iki gün var Ekrem Öztürk. Onu şeyde paylaşırız. Eyvallah Görkem. Allah razı olsun. Dediğim gibi akşam ilerleyen saatlerde belki başka bir canlı yayın, video, video daha e, şey olabilir. E, kusura bakmayın yayının başındaki olay için. Orayı keseceğim zaten nasipse. E, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Saygılar sunuyorum.